Bu Ruhi Gedik Özdemir de A K P'ci. Fatma Boştan Ünsal'ın adamı. Abdullah Öcalan A K P'ci. doksan dörtte ben yakaladım bunları. Bunlar yani aynı terör grubu gibi farklı farklı partilerinde adamları var. Zaten terör yapılanması belli oldu. Boku bokuna kaç kişi öldürmüşler benim ailemde. Sırf gidip kendileri isim listelerini değiştirdi diye manaları da o para almış, şu para almış. Almanya'daki, Türkiye'deki sav-, amına koyduğum savcılar da bunları zaten biliyorlar. Onlar birlikte yapmışlar. Şimdi de baya benim ailemi şantaj yapıyorlar bence. Kim para aldıysa. Ya siz para aldınız, siz, siz para için onları öldürttürdünüz diye. Oo, şunlara bak. Tam profesyonel terörist orospu çocukları bunlar. İki ülkede. İşte onun için de bana karşı yalan söylüyorlar ya. Ölüler nasıl konuşsun? Hı? Ha, pis pezevenkler sizi. Neyse, dediğim gibi benim alakam yok o işlerle. İşim de olmaz. Para da almadım kimseden. Kimseden de anlaşmadım. O özel diyelim. Çünkü onlar Mehmet Şekergil falan Vatikan'da değildi ya. O özel araştırma, soruşturma. Gel gelelim konunun aslına. Konunun aslısız da asılı da ben kurtardım alıkoyulmuş cumhurbaşkanları, karılarını, kızlarını, kraliçelerini İspanya'da, Türkiye'nin Almanya'da kendileri kurtarıcı olarak bütün dünyayı kandırdı. Bir de ailemden birkaç kişi öldürdüler. Dosya sürenler işte, seksenlikler, seksen on altı. Bu zaten El Diablo e, sekte soruşturması. Bu seksen İspanya El Diablo, işte o yakaladığım örgütün e, suç üyeleri. Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları, polisleri, hakimler, işte beni e, suçsuz yargılayanlar. Özelde yakaladım herkesinizi, kişi ve özel hayatımdaki ne pislik yaptığınızı, bir de devlet devlet adamlarının suç yaptıklarını ben yakaladım. Hiç şansınız yok. Şimdi de durmuşlar candan kardeşlere yardım yataklık yapıyorlar ki iki ülke, hatta üç ülke belki, İngiltere, hatta dört ülke, çünkü onlar öldürdüler diye. İşte şey ya, Cumhurbaşkanları, hakim, savcı, polis Auftrag vermiş. Gidin öldürün diye, onlar da öldürmüş. Sen, sen kimsin de zıbıklı? Almanya'da gümrük polisi, polisinde suç ortakları var. Bak, candan kardeşlere bak. Sen kimsin de zıbıklı? Türkiye'de gümrükte suç ortakları var. Poliste, Interpol, Europol, her yerde. Cumhurbaşkanları işte bunlar Bu Candan ailesiyle Ivana Sert çocuk tüccarı ailesi işte. Organ mafyası. Çocukları siktirip siktirip kokaine karşı değiş tokuş yapıyorlar. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya otuz iki seneden beri farklı kokain kartellerinden İspanya'da yakalandı. Orada kendilerini yakaladığım şahısları diyorum. Diyanet Bakanları da var işin içinde, Ali Erbaş falan. Almanya'da kilise sorumlusu, Türkiye, Almanya, Vatikan Birliği e, sorumluları. Bunların hepsi bir olmuş. Tarihi eser için, kokain için, çalıntı dolar için yalan söylemişler yani. Düşünsene. Bir de diyorsunuz ki siz de alıkoyulmuştunuz diye. Şu koltuğumun altını bir gıdıklayın da bir güleyim bari. <laughs> Bir de, bir de yalan ifadeye zorluyorlar milleti.
Sen ha, şeyin yok. Ama
Dediğim gibi en son karar veren
aldı. Orayı niye söylüyorsun?
beraat edeceksiniz. Bir de aileme tazminat vereceksiniz. Hatta ailemdeki o çalıntı paraları verdiniz ya, onları komple tazminat olarak öldürdüğünüz kişi olarak sayıyorum. Belki de onları korkutup böyle sahtekarlık yaptınız yani. Sizin gibi orospu ülke her şeyi yapar, unutmayın. İki ülke. Çünkü siz orospusunuz. Çocuklarınızı siktiren orospu çocuklarısınız siz. Başka aileleri kaçırıp kokaine karşı satan orospu çocuğu Türkiye'nin Almanya. O şahıslardan bahsediyorum ben. İspanya'da yakaladıklarımdan. Bir de hep reddedenler. Hayır biz sana inanmıyoruz. Yok sen şuradaymışsın, buradaymışsın. Ya bunların hepsini cezaevine atarsınız ya da çok derinleşir işler daha. Türkiye'nin Almanya'ya karşı. Ben her şey serbest bana. Her şeyi medya üzerine paylaşabilirim. Ben hiç kimseyle ne anlaştığım, ne para aldığım, ne de teröristlerle birlikteyim. Ya işte Cumhurbaşkanları, savcı. O da yani otuz iki senelik Cumhurbaşkanları, savcı, hakim, polis. Bir de sizi suçlulara bilgi vermekten ceza almanızı istiyorum. İşte bu piç oğlu piçler var ya, bu beni yargılayanlar. İtiraz hakimleri de onların suç ortağı, reddedenler de onların suçu, hepsi. Bir de seneye bakın siz. Ne zaman beni ilk koya Türkiye'de yargıladınız, o zamandan beri gidiyor sizin pisliğiniz. Dediğim gibi ya dediğimi yaparsınız ya da öbür cumhurbaşkanları işinizi bitirir. Yani e, böyle işinizi bitirir. Sizi yakalatır, cezaevine atırırlar. Yani sizin gibi köpekler öldürmezler yani. Sizin, sizin gibi köpekler için kim boş başına cezaevine girsin ki? Açık söyleyeyim yani. <laughs>